Enes ben geldiğimde döndüm mü? Süresi dolan öğe telafisi olarak X-Suit mi?
Çakma mı lan bu?
Çakmayayım lan ben.
Popülerlik. Yalan konuşma lan. Başla, başla, başla lan.
Ne oluyor lan?
Başla. V P.
أنا وأخوي مسوين كلان تقدر.
Ee, teyyare teyyare.
Reis bir tane popülerlik atmışlar sana. Bir gireyim dedim ekrana pat diye girdi amına. Oğlum kulaklık kırıldı, Allah belamı versin, ciddiyim lan.
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla böyle günlerdir böyle sürekli savaş, savaş, stres, işte One Man Squad videosu, rank videosu derken biraz böyle kafa dağıtacağımız eğlenceli bir video ile karşınızdayım dostlar. Bayağıdır da yapmıyorduk. Şöyle bayrakları gezip insanların tepkilerini alma, makara yapma gibi. Ve aynı zamanda zannedersem Fatih dönüşümüzün de gelmiş olması lazım ya da sezon sonunda mı gelecek la o? Ona bir bakarız gelmiş mi vesaire diye. Bu arada dostlar yine gerçekten ben harbiden istemesem bile videolara çok güzel like geliyor. Gerçekten çok teşekkür ederim sizlere. Bu gerçekten hem bana motivasyon olarak geri dönüyor hem de büyük bir destek olmuş oluyor. Şimdiden dostlar birer like atmayı unutmayın. Başlayalım. Ha, bizim Topik Enes aktif. Dur ondan başlayalım trollemeye o zaman. Benim ayaklar Fatih olduğum için mi yanıyor arkadaşlar? Ben onu anlamadım da çok. Benim ayaklar niye yanıyor? Fatih olduğum için yanıyor değil mi? Oğlum Fatihlerin ayağı böyle yanar. Ayaklarım diyor ki yani ben bak Fatih'im, yerimde duramıyorum. Aha. Benim dönüş efektim yok mu?
Oyunun görevini ya.
Oğlum ne diyorsun lan kendi kendine?
Fatih ablayla konuşuyorum.
Hati ablan nerede ki?
Discord'da.
Ha, Discord'dan konuşuyorsun, bir yandan oyundasın.
Evet.
İyi tamam, selam söyle Hati ablana.
Söyleyeyim bir dakika.
Enes ben geldiğimde döndüm mü?
Nerede döndüm ben?
Fatih dönüş efekti oldu mu ben girince?
Yo.
Nasıl yo? Sen bana istek at bakayım, dur çıkıyorum. Oğlum ben niye dönmüyorum? Ben sezon sonunda mı döneceğim? Ama ayaklar diyor ki ben zaten hani şeyim Fatih'im diyor da benim ayaklar. Oğlum Asat Üniversitesi dönüşü yapıyorum lan Enes. Hiç Fatih gibi dönmüyorum.
Demek ki sen soğukkanlı değilsin.
Oğlum niye benim karakterim Fatih dönüşü yapmıyor?
Ben daha çok soğukkanlıyım. Çünkü sezon bitince gelir o dönme.
<laughs> He, o sezon bitince mi geliyordu la?
Günaydın, günaydın.
Dün mesela çerçe çerçeve geldi bak, çerçeve be.
Evet. Gelir çerçeve. Ünvan geldi mi?
Ünvan da mı geliyor? Sende mesela hiç olamaz bunlar. Sen bunu yapamazsın.
Diğer sezon görürsün.
<laughs> Sen var ya hayatta bunlar senin olamaz ha Enes.
Sana bir bak bir dakika bak bir dakika bir dakika bir dakika. Sana şimdi bir I D vereceğim bak I D'ye bak bir.
Tamam ver bakayım. Ünvanım gelmemiş Enes.
beş yüz otuz dokuz
Niye gü- gülerek söylüyorsun oğlum?
beş yüz otuz
<laughs>
dört yüz doksan beş
dört yüz doksan beş
dört yüz doksan beş
<laughs>
otuz beş seksen bir.
otuz beş seksen bir. Niye güle güle söyledin sen bunu?
Evet.
Aa bu ne oğlum?
<laughs> Ona göre yani almış çaldırtma bana.
Oğlum bu kim lan?
Hello abi.
Hello abin kim oğlum?
Abi. <laughs>
Oha bu ne lan, hasar ne? O ne lan hasar? Lan öyle bir şey yazıyor orada, o ne? Bir...
Yani bana şekil yapmayacaksınız karşı.
<laughs> O Enes bir şey soracağım.
Oo bir şey
O sağ tarafta niye on haneli bir rakam var?
O üç milyon hasarı var.
E benim de vardır ki.
üç milyon hasarı var.
Benim, nasıl koymuş o hasarı oraya?
Ee, profilin oraya gir. Luş yerine gir.
Girdim.
Orada ayar kendi yerinde böyle şeylerin var ya, ünvanlarını koyma yerinin üstünde ayar şeyinin yanında böyle portre gibi bir şey var. Onun yarın, yanında üç tane e, böyle düz çizginin yanındaki şey.
He bu evet.
Böyle portre gibi bir şey var. Hı hı.
He bak şimdi benim kaç hasarım var.
Bak kaç hasarın var senin?
Bak şimdi açıyorum onu, bak ne olacak bakalım.
Benim elli sekiz bin varmış.
Bak şimdi ne olacak bakalım.
Fışkırt.
Al. Benim de onun kadar var. Ya.
Senin üç yüz bin var, onun üç milyon var. Onun senin üç yüz binin var. Sen daha küçüksün ya.
Oğlum o zaman onun böyle kafadan vuruşu var mı? Bak benim kafadan vuruşuma.
Onun kafadan vuruş pro şekli.
Gördüğüm her yüz kişiden yirmi ikisini kafadan vuruyorum.
Kafadan vuruş yirmi iki Sen vurmuyorsun ki, Luzi abi vuruyor.
<laughs> Oh ben Fatih oldum ya, çok iyi.
Bak.
<laughs> Lobiden attı lan beni. Aa topiye bak. Niye ben lobiden atıyorsun, ağzına tükürdüm?
Sürümcü, sürümcü, sürümcü. Maskem bile sürümcü. Bak maskeme. Tam çıktım.
O, oğlum senin her yerin sürümcü olsan ne olur?
Ya.
Benim Fatih özelliklerim sende hiç olmayacak.
Sende de bu üç level firavun olmayacak.
<laughs> Ben gidiyorum, bayrak trolü yapacağım, hadi bay bay.
Tamam senin bayrağına geleceğim, bekle.
<laughs> Ben bayrak atmayacağım ki, bayrağa gireceğim.
Bayrak.
<laughs> Vallahi arkadaşlar bizim Topik Enes'i elini veren kolunu kaptırıyor anasını satayım. Yani öyle böyle bir çocuk ki. Süresi dolan öğe telafisi olarak X suite mi? Ne?
Yeni bir şey fark ettim. Profil fotoğrafın büyük.
Profil fotoğrafı kötü mü Topik?
Büyük büyük.
<laughs> Nesi var oğlum profil fotoğrafımın? Gayet yakışıklıyım orada bence. <laughs> Ne oğlum? Nesi var ki ben anlamadım.
Profilinde bir şaheser ortaya koymuşsun.
Enes bak ne diyeceğim sana.
Evet.
Şey benim mesaj kutumda süresi dolan öğe telafisi olarak X suite gelmiş. Ne alaka lan?
Bana niye gelmiyor? Herkes başkasına geliyor ya. Bana da bugün öpücük geldi. dört yüz üç popülerlikli çatalları gönderdi.
Oğlum bu Jester X Suite Jester X Suite var ya.
Bana da bugün öpücük geldi.
Jester X Suite.
Evet.
Süresi dolan öğe olarak bana nedense gelmiş mesaj kutuma. Ne yani, ne demek?
Demek ki sen çok soğukkanlısın diye gelmiş.
Ne alaka oğlum? Ben şunu S S'leyeyim de bir.
Soğukkanlılara giriyor.
Arkadaşlar ben bunun ekran görüntüsünü alacağım. Bu ne böyle?
Aa, bana bugün P U B G öpücük gönderdi.
Sen bilmiyorsun değil mi bunun sebebini niye olabilir?
Vural Üzül diye birisi bana birisi şey... Oha! O bu ne?
Bak bak diye sana bak diye S S attım, gördün mü?
Niye gelmiyor ya? Üstünde soğukkanlı Enes yazıyor.
Sen, Enes bak senle yapalım mı lobi trolü? <laughs> Ben girdiğim lobilere sana istek atacağım, tamam mı?
Tamam bak ben ben böyle sesimi kalınlaştırayım mı?
Tamam, ben abimi çağır, abimi çağırırım diyeceğim, tamam mı? Abim de sensin.
Sen bot ol, sen buz kıyafetlerini giy.
Bot kıyafetlerini mi giyeyim?
Evet bot kıyafeti giy, abi çağıracağım sizi dövecekti.
Ha, ben yani Vural Üzül olduğum anlaşılmasın mı?
Ha, adını da değiştir, adını da değiştir.
Anasının gözüymüş Enes, abartma, abartmıyor musun oğlum biraz?
Klandan çık, klandan.
Oha, klandan çıkamam oğlum.
Klandan çık, klandan.
Olmaz.
Çık çık çık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Olmaz olmaz.
<laughs>
Dur lan, çıkar, çıkacağım senin için hadi. Oğlum Enes bana neler yaptırıyorsun ya. Arkadaşlar bilerek buluta devrediyorum ki onun hesabını One Man Squad atıyorum ya, her şeyi ben de şimdi girip hemen kendime geri vereceğim klanı.
Para bak, para bu taş.
Ne yaptım? Lidere atadım. Tamam, klandan çık. Aa, oğlum dur, enerjiyi falan kaybedersin diyor Enes. Ne olur enerjiyi kaybedersem?
Bir şey olmaz enerji. Bir şey olmaz enerjin gider.
Ama <laughs> enerji bana lazım. Partner ünvanı da kaldırıyorum.
Buz yarın da çık.
Tamam, bunları kaldırdım. Silahları da mı kaldıracağım? Allah kahretsin.
Silahları kaldırmazsan seni zengin sanırlar.
Bunları da kaldırdım.
Ünvanları da çıkartman lazım. Ünvanları da çıkartacağım.
Oğlum bütün profil gitti. Kim düzeltecek burayı geri ya? Şuraya elime de ne alayım? Elime de şöyle bir M dört alayım bari. Tamam, iyi mi böyle? Oğlum partneri çıkartmadık, dur.
Oy.
Tamam, abimi çağıracağım diye seni çağıracağım, tamam mı?
Bekle. Bir dakika sürümcü abin hazırlansın da.
Ta tamam hadi bay bay.
Şekil olalım birazcık.
Hadi sen git hazırlan, ben geliyorum, hadi bay. Vallahi arkadaşlar Enes bile, yani Enes bile derken her şeyden anlıyor çünkü otopik zehir gibi kafası var. Niçin benim e, bana mesaj kutumdan böyle anlamsızca Jester X Suite geldi anlamadı. Yani sebebini hiçbir şekilde baksanıza daha önce. Bak şimdi topla diyorum buradan. Oku ve hepsini al diyorum. Daha önce birisinden almıştın. Gizemli soytarı bir kopyası dönüştürecek. Ha, bende olduğu için bir de bu şeye dönüşecek anasını satayım. Sadece o işe yaramayan yıldıza. Ben bunu buradan toplamayacağım arkadaşlar. Belki fikri olan ve ne yapacağımı bilen varsa, ne bileyim belki buradan başka birisine iletebiliyor muyum bunu böyle olarak? Yani bunu lütfen belirtin. Baksanıza yazık günah yani. Bu niye şeye dönüşsün ki? Acaba P U B G Mobile mi attı? Hiç inanmıyorum ona ama tabii. Yani çünkü bu ara U C bile atmıyor sağ olsunlar. Eyvallah. O yüzden hiç inanmıyorum yani doğal olarak ama bilmiyorum ya, yorumları lütfen yazın. Çok merak ettim bu ne iş. Şu anda toplamıyorum parçaya dönüşmesin diye. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arabi?
Das Pakistani ya.
Pakistan. Hmm.
Of min dunya Pakistan miya miya.
Sen Türkiye değil mi?
Evet.
Oo kardeşim nasılsın?
<laughs> Eyvallah kardeşim, sen nasılsın?
Çok şükür Allah razı olsun.
Vural abi gel.
Vural abi.
Ben Optimus Prime.
Arkadaşlar yakalandık. Yakalanmamak lazım yani. Direkt yakalanıyoruz ve yakalandığımız yerde de tak diye kaçamadığım için e, bayağı bir oyalanıyoruz.
Aha Vural Üzül geldi. Çak.
Merhaba.
Çakma mı lan bu?
Çakmayım lan ben.
Popülerlik.
Yalan konuşma lan.
<laughs> Oğlum popülerlik dediği anda aklıma geldi ve kalbim zınk etti ya. Allah kahretsin, doğru. Oha bu ne lan? bir milyon ne? Bu kim lan? H T E Hayat Esra. <laughs> Tahmini söyledim de. Ana. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkür ederim. İki gün olmuş. Biz rank belasıyla uğraşmaktan ben yeni görüyorum. İnşallah videodan görürsün ya. Çünkü şey de atmamış galiba. Mesaj atmamış galiba. Atmış mı? Aa, atmış, tamam. Buradan yanıtlayalım. Popülerliği gizlemeye girdim. Gördüğüm şeye bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle çok teşekkür ederim yazalım. Yani şu an harbiden kendimi kötü hissettim yani. Yeni gör... Nasıl... Tabii bizimkiler de giriyordu hesaba. Animasyonu falan da görmedim o yüzden. Yani direkt haftalıkta sıralamaya falan girmişiz. İlk baş burayı benim genel sıralamam sandım. Sonra haftalıkta gördüm ki bir milyon. Bir de tanımadığımız bir isim. Buradan teşekkür etmiş olalım. Özür de dilemiş olalım. Onun haricinde ben bunu nasıl gizleyecektim? Oğlum popülerlikten tanıyorlar Enes. Ağzına tükürdüm Enes ya. Abicim biz neyi unuttuk biliyor musun?
Evet. Ne?
Popülerliği gizlemedik. Popülerlik nereden? Oğlum herkes popülerlikten görüyor.
Başla. Başla. Başla lan.
Ne oluyor lan?
Gerçek mi lan bu şimdi?
Bunlar kim?
Gerçeğim ben.
La başla Elcan, başla la.
Ha, biz değil.
Abimi çağıracağım. Dur bekle, abimi çağıracağım.
Hazır verin ya.
Bir dakika.
Tamam tamam.
Ya gıcık gıcık. Gıcık gıcık ya bunlar.
Elcan bekle ya.
Oh abimi çağırdım.
Elcan bekle ya. Ama. Tamam başla.
Ananı avradını satayım.
Başla.
Ay.
Başla.
Başla.
R P.
<laughs>
R P.
Hay hazır ver ya.
R P.
Oy.
Benim mum yalıyor.
Abi birisi sadece şey diyor.
Elcan.
R P. Hiç istiyorum falan diyor.
Ay bize
R.
Ananı avradını.
aset ya.
Abi hoş geldin abi.
La dur ha. R P atın ya. R P atın ya.
Hoş geldin abi. Puf abi.
La R P ne için ya?
Sen açtın kendine hiç istenmi ki ne saat?
Puf abi hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim abiciğim.
Hay hazır.
E, R P'yi açar mısınız?
Her şey yolu... Ha... Puf abi senden R P istiyorlar abi. Sen geçen gün bana hani yirmi sekiz, yirmi sekiz bin U C bir de üç tane araba atmıştın ya.
Evet abiciğim.
Teşekkür ederim abi bunu yaptığın için.
U C mi istiyoruz abiciğim? Bir şey değil abiciğim.
Eyvallah.
Oğlum dur la şunun profiline bakayım hemen geçecek mi?
Eyvallah abicim, teşekkür ederim.
Anne avradını uçak ne?
Hayır bak abi en çok güldüğüm şey ne biliyor musun? Birisi sadece diyor ki R P. <laughs> Bak bana R P alır mısın? Bana R P al falan demiyor. Bak Enes'e bak ne yapıyor oğlum bu çocuk? Nereye düştüm lan ben?
Alo.
Alo.
Emülatörümüz geldi.
Kim emülatör?
Ha abi ne yapıyorsun?
Emülatör yazıyordu.
Öyle mi? Ben bende değil.
Abi klanı bu sefer kime devrettin?
Kimseye de <laughs> Oğlum ben yanlış yere mi geldim ya ben? <laughs> Ben tanıdık mıyım burada?
Abi ya doğru yerdesin sen şu an.
Ha bu şeyin, ha bu Jagro'nun kılı- çok özür dilerim.
Senin yerdesin.
Tamam tamam siz bizden misiniz ya, pardon. Tamam evet emülatör benim, özür dilerim. Yalan söyledim. <laughs>
Abi ben Ferhat, ismi değiştirdim.
Ben zaten Halil.
Ferhat sen misin? Oğlum al
Tanıyamadı.
Ha ismi değiştirdim.
Allah seni kahretmesin ya.
Sever nedir ya?
Ben <laughs> çok far çok güzel olmuş kardeşim de Isabel yani e, ka- kadınsı biraz kadınsı değil mi ya Isabel?
Nasıl olmuş abi?
Oğlum nasıl oldu lan o? Ben Enes'e istek atmıştım. Aa nasıl oldu arkadaşlar, ben anlamıyorum ha, enteresan olaylar oluyor bak. Ama özlemişiz da bir sürü.
Bu diğer adamlar bana abi Allah rızası için R P diyor ya.
<laughs> Oğlum Allah rızası için R P dese iyi. Birisi sadece şey diyordu bak sen girdiğinde. R P. <laughs> Ta, Enes.
Bebeğim ben sadece R P sesi duydum.
<laughs> Oğlum bak ben çıkınca sen de çık hemen, tamam mı?
Başka hiçbir şey duymadım. Tamam.
Tamam hadi ekle, alacağım tekrar. Bilerek öyle diyorum ki arkadaşlar, ben çıkınca küfür falan ederler, anladın mı? Çocuk ya.
<laughs> أنا وأخوي مسوين clan، تقدر تطب ويانا؟ نتشرف بيك.
Ee, teyyare teyyare. Çıktım arkadaşlar. Konuşamıyoruz, anlaşamıyoruz. Aa ben tam bunu yaparken ne oldu? Lan bu ne? Nasıl yani ya? Allah kahretmesin. Teşekkür amaçlı bir şey de atamayacağım. Şu anda U C'm yok. Aa, animasyonu niye gelmiyor la? Animasyonu gelmiyor bana atılan şeylerin, farkında mısınız? Yani harbiden bak bir anda şu anda video içinde ne diyeceğimi şaşırıp harbiden çok mahcup oldum ya. Yani çok teşekkür ederim. Eyvallah. <laughs> Neden bilmiyorum, kilitlendim şu anda yani bir şey bir şey diyemiyorum. Ben devam edeyim, şey, yap şey yapacağım onu sonra bakacağım. <laughs> Neden artık Türk lobileri çok az la? Bayrak atan mı yok yoksa? Ben Türk lobisi bulamıyorum ha bu arada. Baksanız hep yani çoğunluk yabancı gibi bu. Bunlar bizim buraya düşmüyordu ki. Niye öyle oldu? Ayrı değil miydi ya? Ben hatırlamıyorum ki, burada Türklere bakıyorsam full Türklere görüyordum. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Aa oğlum oyun oynayan Türk mü yok lan?
Bu gerçek Vural Üzül mü?
Valla ben olsa ben, ben atamıyorum.
Oğlum ne oluyor şu an? Şu an oha ne oluyor şu anda? Allah kahretmesin. Abiciğim bu ne? <laughs> İstek falan atayım bari, teşekkür falan ederim arkadaşlar çıkışta, ne bileyim. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani şu anda. Yani videoya denk gelmeniz çok şey oldu. Kilitlendim yani. Bir de şey büyük büyük en en şeylerden geliyor, animasyon falan çıkıyor. Harbiden kilitlendim kaldım yani. Neyse buradan videoyu izliyorsa şimdilik videodan teşekkür ederim. Umarım e, görüşürsek orada da edeceğim. Mallaştım yemin ederim. Abi bir şey konuşuyorum bana oradan bir milyon popülerlik geliyor falan, çok enteresan oldu harbiden. Puf abi nasılsın, görüşemiyoruz.
Vallahi işim vardı ya.
<laughs> Ya oğlum <laughs> vallahi işim vardı ya. <laughs> Of, zaten lobi boştu diye arkadaşlar kaçtım. Bir yandan da güldüm. Gülmemem lazım. Kendimi tutmam lazım.
Bence mantıklı.
Bence de mantıklı.
Vural abi, Vural abi.
Efendim kardeşim buyur.
Ne haber? Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Gülüşün aslanı.
İyiyim ben de. Emoji ve şey atıyor mu?
Siz bu ses sekmesi içinde nasıl yaşıyorsunuz böyle?
Siz bu ses sekmesi içinde nasıl yaşıyorsunuz böyle?
Biraz sekiyor abi de.
Vallahi
Biraz mı sekiyor,
Bir şekilde yapıyoruz.
can çekişiyoruz.
birebir sekiyor?
Biraz mı sekiyor?
<laughs>
Emoji versus kardeşim. Böyle bir şey var. Ama abimi çağırabilirim isterseniz.
Tamam abi, artık emojilere
A
Şu yeter mi?
geçebiliriz.
abi, a abim var. Abimi çağırabilir miyim?
Sen yetersin.
Çağır abi.
Abine gerek yok.
sekiz kişi yaparsanız da... Ha, tamam teşekkür ederim.
sekiz kişi yaparsanız bu. Evet, tamam, teşekkür ederim.
Oğlum niye kabul etmiyor bu çocuk? Jagro yazıyoruz. <laughs> Oğlum bu Enes niye kabul etmiyor? Ağzına tükürdüğüm ya. Bak onun yüzünden lobi trollünde tamamen üstüm başım her... Lan hesabımı mahvettim çocuk. A F K ya. Oğlum neredesin sen? Niye kabul etmedin? Çok güzel bir yer bulmuştum biliyor musun? Tam bizlikti.
Tam da ben çok güzel yapmıştım internet.
Ah be ulan tam var ya sekizli bir lobi bulmuştum. Herkes seni merak etmişti abimi. Vallahi arkadaşlar adam yok yani, lobi bulacağım da adam yok yani, anlatabiliyor muyum? Şey harbiden Türk az yani.
Lan Karavüzün.
Kara vüzül ne oğlum?
Ne bileyim gerçek sandım bir an ama. <laughs>
Gerçek değilim, sahtesiyim ya, adamın sahtesini yapıyorum.
Yok reis bir an gerçek. Oha profiline girdim bir an telefon kırıldı sandım reis.
Ya hep H Y T E yüzünden ya. Bir de H Y T E ne abi?
Oğlum
H Y T E diyorum. Bak gör, demek ki çıkıyor, animasyonlar çıkıyor harbiden demek ki.
lan kulaklık kırıldı.
No No ne oldu?
Adam profiline girdim.
Ne oldu ki profilde, ben anlamadım vallahi.
Reis bir tane popülerlik atmışlar sana. Bir gireyim dedim ekrana pat diye girdi amına. Oğlum kulaklık kırıldı Allah belamı versin ciddiyim lan.
Kardeşim yani kusura bakma ya, o şey çok sevdiğim bir dostum da.
Alo.
Buna gemi ne ya?
Ananın a- kulaklığa ne oldu?
Ne oldu?
Millet de gerçek zannediyor herhalde
<laughs>
<laughs>
seni ya.
Evet, herkes gerçek sanıp popülerlik atıyor.
Oğlum ciddiyim lan kulak.
Ne enayiler var ya.
<laughs> Ya enayi demeyelim de yani.
Bizim klana gelsene, zaten klanı yok.
Ay anasını sikeyim ne oldu lan kulaklığa?
Belki adam gelir ya.
Gelirim olur. Ama şey elit elit vereceksen gelirim.
Gel davet atayım. Vereyim. Sen gel.
Tamam.
Oğlum bu gerçek mi oğlum? Sesi bir tık benziyor ya. Kuzeni falan mısın amına?
Ben abim de var. A- abimi çağırsam olur mu?
Çağır.
Tamam.
Oha bu gerçek lan.
Puf abi hoş geldin.
Lan bu gerçek.
Onun.
Abi dur lan bu gerçek. Durun lan.
Oğlum ne gerçeği, fake hesap, sen de mi yiyeceksin?
Oğlum
Puf, Puf abim var bak, o da saati.
tam geldim kulaklık bozuldu.
Puf abi hoş geldin.
Efendim abiciğim. Hoş bulduk abiciğim.
Ne haber abi, nasılsın?
Oğlum
Görüşemedik abi, seni
He.
lan.
şimdi aktif görünce ben istek atayım dedim. Arkadaşlarla takılıyorduk biz de.
Sana şekil yapalım.
Nasıl?
Yok yok, bana şekil yapan yok burada. Ben arkadaşlarımla takılıyorum. Beni klana alacaklar.
Tamam mı? Eh, tamam alsınlar, sıkıntı yok.
Klanlarına katılıyorum abi. Abi istek atmadınız bu arada.
Lan gerçek buralar.
Ya attım klan daveti.
Lan gerçek mi?
Onun kendi on seviye klanı var ya oğlum.
Yani.
Lan gerçek bu gerçek.
Lan ben nereye girdim?
Yok sahte mi? Oğlum nasıl lan?
Ben nereye...
Lan Damlaks diye klana girdim.
Damlax kim anasını satayım? Ben yanlış... Aa ben nasıl böyle bir klana girdim?
Vural
Abi bir daha gelemezsin ki bir saat filan der.
Harbi mi? Allah'ım ben malım ya. Ben...
Dene bir.
Vallahi. Yok abi ya bir şey
Dene bir.
Senin bana attığın klan isteği nereden geliyor?
olmaz ya. Lobiye geldim yeterli abi.
Klana gir. Klanda davetler var, oradan baksana.
Davetler. Davet yok diyor.
Davet ettim ben seni. Apo bir davet etsene.
Aa bir saat elli dokuz dakika diyor.
gerçek yüzünü göster. Böyle fakir fakir gezinme. Çek bir firavun.
<laughs> Yok ki Firavun falan. Hesap sahte. Vallahi arkadaşlar tam üzerine bu şey denk geldi. Artık kime girsem <laughs> popülerlik o animasyonları gördüğü için gerçek olduğumu anlıyor yani. Ama gerçekten buradan e, çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten hani mahcup ettim. Hiç gerek yok bu kadar büyük şeylere yani. Ben popülerlik derken ücretsizden bahsediyorum gerçekten. Çocuk diyor kulaklığım kapandı anasını satayım, ne oluyor? Bu arada arkadaşlar lobi trolü videolarını seviyorsanız daha uygun bir saatte yapabilirim. Daha çok aktiflik bulmak için. Lütfen like atmayı unutmayın. Böyle normalin üzerinde bir like gelirse bu hafta yine bir tanesini daha sağlam bir şekilde yapabilirim. Bilgi dahilinizde olsun.
Oy lan gerçek zannettim. Yemin ederim gerçek.
Taştan da Kara Vural.
Kara Vural. Gerçek. Lan yemin ederim gerçek zannettim.
Uy, gerçek kara.
Oğlum nasıl anlıyorlar ki?
Yalanlar tüküreyim.
Konuşmadım bile.
Yalan.
Hayır abi Fatih'ti. Abi abi şey Fatih'ti. Kara Vural değil ki.
Ağzını yiyeceğim tatlılığa bak.
Sesini aç hadi.
Abimi çağırabilir miyim?
Onun
Çağırabilirsin.
Oğlum bak. Allah çarpsın Vural Üzül.
Gerçek.
Oğlum, abi gerçek sesini duymadın mı?
Oğlum gerçek değil, gerçek değilim ben.
Abi ekler misin?
<laughs> Abi yürü git. Abi gerçeksin gerçek gerçek.
Oğlum, oğlum, o, oğlum sizi yerim ben, nasıl tanıyorsunuz hemen ya?
Abi isteğimi kabul etsene abi. Abi lütfen isteğimi kabul et. Abi abi ee, boş ver.
Abi ben seni abi
Yemin ederim bak çok tatlısınız. Dur bak, bak
Abi sen beş
senin videonu izledim abi.
Vural abi.
sizi kandırmaya
Vural abi.
Vural abi TikTok'ta da seni takip ediyoruz.
sizi kandırmaya kıyamadım biliyor musun?
Vural abi seni takip ediyoruz lütfen.
Ekleyeceğim, tamam dur.
Abi ne olur.
Tamam ek, ekleyeceğim ekleyeceğim söz, dur bak.
Abi.
Abi bizi
Dur profilimi düzeltiyorum dur.
Abi.
lütfen.
Videoları beğendim. Kanalıma da abone ol.
Abi.
He efendim.
Abi. Hesabındaki en iyi emojiyi yapsana.
Hesabımdaki en iyi emoji mi?
Hı hı.
Hmm, şimdi kime göre
Evet abi.
Ve nadir yani.
neye göre? Dur, nadir emoji mi?
Nadir.
Tamam.
Hı.
Yapıyorum.
Bir de ölüm makinesi yapıp. Of.
Of of of.
<laughs>
Ben ne var?
Oğlum sizi yerim, ne kadar tatlısınız ya.
Sesimiz geliyor mu sana?
Geliyor geliyor.
Abi ilk defa tanıdığım bir YouTuber'la denk geliyorum.
Ben de ilk defa senin kadar tatlı biriyle denk geliyorum.
Abi ben çok
Seni yerim ben. Ne kadar tatlısın oğlum ya. Maşallah vallahi. Vallahi arkadaşlar o kadar güzellerdi ki ben böyle bu tarz hani kardeşlerime asla kıyamıyorum. Bu topik niye metro ile girmiş, ne oluyor nasıl satayım, neyse. Bu videoluk bu kadar diyelim dostlar. Öyle kafa dağıttığımız, onca böyle sinirli, sinirli stresleri, stresli günlerin ardından kafa dağıttığımız tatlı bir video olsun istedim. H Y T E beni duyuyorsa buradan tekrardan teşekkür ederim. Video içinde söylediklerim de şakaydı tabii, yani öyle, öyle bir şey yok. Nereden bilebilir sonuçta, tamamen makara olsun diye dedim. Video açıklamadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.